Merhaba canlarım, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Hatay yöresine ait olan kaytaz böreği yapacağım. Pamuk gibi yumuşacık. Çok güzel, mis gibi kokuyor. Şimdi tarife geçelim. Kaytaz böreği için yarım yaş maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker ekleyelim tabağımıza. iki bardak ılık su. Mayamızı eritelim şekerle beraber. Evet, erittikten sonra yanıma aldığım altı bardak unla yoğurmaya başlayalım. Undan una değişiklik gösterebiliyor. Hepsini yoğurduktan sonra kaç bardak gittiğini söylerim. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz miligram. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Oklava kullanmayacağız, elimizle açacağız. Ben zeytinyağı ile açacağım. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Hatay yöresine ait bir börek. Evet, altı su bardağını kattım. Tam yetecek. Hamuru yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. Kendiliğinden açılması gerekiyor. Elimizi vurduğumuz zaman yavaş yavaş açmamız gerekiyor elimizle. Evet, hamurumuzu şimdi toparlayalım. Gördüğünüz gibi tam geldi. Hamuru toparlamak için yeni zeytinyağı kullanıyorum. Elimdeki hamurların geçmesi için. Evet arkadaşlar, hamurum bitti, hazır. Şimdi streçleyeceğim. on beş dakika mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurun mayalanırken iç harcını hazırlayacağım. Malzemeler için iki tane kapya biber, iki tane yeşil biber, bir tane domates, yarım demet maydanoz, iki tane orta boy soğan doğrayalım.
Hepsini ince ince kıyalım. Doğradığımız biberleri bir satın yardımıyla ezelim. Biraz daha inceltelim. Evet, şimdi tabağımıza alalım. Bir adet domatesimiz var, onu da kıyalım. İnce ince. Domatesimizi de kıyalım ince ince tekrar. Biraz inceltelim. Satır yardımıyla. Evet, maydanozumu da doğradım. Ama satırdan geçirmeyeceğim çünkü yeşillik çok çabuk öldüğü için. Evet, şimdi baharatlarını ekleyelim. Hepsini bitti, hazırladım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi içini hazırlayalım. beş yüz gram kıyma, dana kıyması. Soğan ekleyelim doğradığımız. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ekleyelim. İsteğe bağlı, siz istediğinizi ekleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı biber salçası, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı nar ekşisi. Karıştıralım. Ben bütün malzemeleri kattığımda arkadaşlar telefon çekimdeydi. Kendiliğinden geri çıkmış. Haberim olmadı. Kusura bakmayın. Evet, içim hazır. Şimdi yapımına geçelim. Evet, gördüğünüz gibi hamurum şişti. Güzel mayalandı. Üstünü açalım. Havasını alalım. Ben elimi zeytinyağıya batıracağım. Havasını almak için. Çok yumuşak olduğu için bez almak için elimizi yağa batıralım. Beze alalım küçük küçük.
İki tepsi yapacağım. Bu tarife göre. Evet arkadaşlar, yirmi tane bezem çıktı. Şimdi yapımına geçiyorum. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullanacağım açmak için. Önce tezgahımı yağlıyorum. Şimdi açmaya başlıyorum. Açabildiğiniz kadar inceltin. Evet böyle. Tepsime yağlı kağıt kattım. Şöyle dizeceğim içine. Her yapmanızda tezgahı yağlayın. Instagram'dan bazı arkadaşlar mesaj atıyor. Abla hamura çok elin yatkın diye. Evet doğru. Çünkü ben ilk hamurumu yoğurduğumda on iki, on iki yaşındaydım. Çok iyi hatırlıyorum. O zaman benim annem çalışıyordu. Babam rahatsızdı. Ben annemin eline bakardım hep hamuru yoğururken mesela. Bir gün annem işteyken dedim ki kendi kendime, ya Fatoş otur hamur yoğur dedim ya. Olursa da olmazsa da dedim. Öğrenirsin, ne kaybedeceksin ki dedim. Oturdum, yoğurdum. İyi kötü ama yoğurdum. Tam yoğuramıyorum tabii, daha ilk defa yoğuruyorum. Neyse, annemin yaptığı gibi de bazlama yapmaya çalıştım. İyi kötü yaptım ama yenecek, <laughs> yenecek kadar. Sonra annem işten geldi. Annem de şaşırdı. Yani sen mi yaptın dedi. Dedim ben yaptım. Ya kötü değil, iyi değildi ama Allah razı olsun. Annem dedi bir daha ya dedi güzel yaparsın dedi. Yapa yapa öğrenirsin dedi. Hiçbir şey demedi. Şöyle. Öyle öylelikle yavaş yavaş öğrendim. Ben hamur işi yapmayı seviyorum. Elim yatkın, biliyorum onu. Açmayı da seviyorum. Yani küçüklükten öğrendim. Ondan elim çok yatkın hamur işlerine. Evet şöyle açalım, iyice bir inceltelim. Arkadaşlar bu iki tane iki şekil yapılıyor. Bir dört köşe, bir de böyle. Şöyle kıvıralım açtıktan sonra. Kıvırdıktan sonra içe doğru katlayalım. Gül şeklini verelim şöyle kıvırarak.
Ben bunu iki tane arkadaşımda yedim. Hataylıydı. Biri dört köşe yapmıştı, biri yuvarlak yapmıştı. Ben hatta yuvarlak yapana sormuştum. Bazıları dört köşe yapıyor diye. Dört köşe olan orijinaliymiş. Şöyle kenar çevireceğiz elimizde. Sonra içe doğru katlayacağız. Öteki şekli de göstereyim arkadaşlar size. İki çeşit yapacağım zaten. İki tepsi. Şöyle açalım. Bir tarafını içe katlayalım. Karşı tarafını da içe katlayalım. Şöyle yanlardan alalım. Üçe katlayalım şöyle. Bu şekil. Bitince gösteririm hepsini. Evet, yaptım. Şimdi içini katacağım. İkinci tepsim de burada. Hazırladım. Şimdi içini katmaya başlıyorum. Tam ortasına, kenarlarına doğru. Pişerken kıymanın suyu hamura geçecek. Çok güzel bir koku verecek. Evet, birinci tepsim bitti. Çok da güzel oldu. Şimdi ikinciye geçiyorum. Evet, içim de tam yetti. Çok da güzel oldu. Evet canlarım, ikinci tepsim de bitti. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz abone olup kanalıma destek verirseniz sevinirim. Ücretsizdir abonelikler. Önceden ısıttığım iki yüz derece fırında pişireceğim. otuz dakika. Fırından fırına değişiklik gösterebiliyor. Eğer denerseniz fırınızı takip edersiniz. Evet arkadaşlar, böreklerimiz pişti. İkisi de göstereyim. Şöyle. Çok güzel yumuşacık oldu. Altı da çok güzel kızardı. Evet, pamuk gibi. Çok güzel kokuyor. Bunu da göstereyim. Çok güzel kızardı. Pamuk gibi. Hala sıcak dumanı çıkıyor.
Evet, bugünlük de bu kadardı. İnşallah tarifimi dener ve beğenirsiniz. Yapacak olanlar şimdiden eline sağlık, afiyet olsun.